Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Ağustos ayı burç yorumlarınıza bakalım. Bireysel ve sosyal yaşamınızda yeniden yapılanmaya ihtiyaç duyduğunuz temaları gündeme taşıyacaksınız. İlişkilerde denge kurmak, hayatınızda destekleyici ve tüketici unsurları ayırt etmek açısından önemli farkındalık süreci içeriyor. Ayın ilk yarısında duygusal gelgitler, artan sorumluluklar ve sosyal çevrenizden gelen karmaşık etkiler nedeniyle içe çekilme eğilimi gösterebilirsiniz. Bu dönemde tepkisel davranmak yerine gözlemci kalmak, olayları daha sağlıklı değerlendirmenize yardımcı olacaktır. 9 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Kova Dolunay'ı, sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz ve topluluk içindeki yerinizle ilgili önemli farkındalıklar getirebilir. Bazı ilişkilerin artık aynı şekilde ilerlemediğini görebilirsiniz. Bu tür farkındalıklar ilk başta bir kopuş ya da hayal kırıklığı yaratabilir sizde. Ancak uzun vadede sizi daha net bir yöne yönlendirecektir. Bir arkadaşlık sona erebilir. Bir sosyal gruptan ayrılabilirsiniz. Ya da topluluk içindeki rolünüzü yeniden tanımlama ihtiyacı duyabilirsiniz. Aynı zamanda üzerinde çalıştığınız bir proje varsa bu dolunayla birlikte bu da sonuçlanabilir. Bu dolunay bireysel duruşunuzu ve özgürlüğünüzü daha güzel bir şekilde ifade etmenize yardımcı olacaktır ve daha güçlü bir şekilde ifade etme ihtiyacınızı da artıracaktır. Başkalarının beklentilerine göre hareket etmek sizi yorduysa sevgili koçlar, bu dönemde kendi doğrularınızı önceliklendirmeniz açısından kaçınılmaz hale gelir. Özgürlük arzunuz artarken bazı aidiyetlerden de uzaklaşmak gündeminize gelebilir. Duygusal olarak yorucu olsa da bu değişim uzun vadede içsel bir rahatlama sağlayacaktır size. Değişim sürecinizde duygularla birlikte akıl süzgecini de devreye almanız yerinde olacaktır. Ayın ikinci yarısında odağınız iş hayatı olacak, sorumluluklar ve bedeninizle kurduğunuz ilişki yönünde değişme görebilirsiniz. Güneşin 22 Ağustos itibariyle Başak Burcu'na geçmesiyle de günlük yaşantınızı yeniden düzenlemek adına size güçlü bir yapı sunuyor. Dağınık kalan işleri toparlamak, yarım kalan planları tamamlamak ve verimliliğinizi artırmak açısından oldukça destekleyici bir dönem başlıyor.
Zaman yönetimi, detaylara odaklanmak ve sistemli çalışmak ön plana çıkabilir sevgili koçlar. Daha önce gözünüzde büyüttüğünüz görevleri şimdi çok daha rahat organize edebileceksiniz. 23 Ağustos'ta Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay ise iş düzeniniz, sağlığınız ve günlük alışkanlıklarınızla ilgili olarak yeni kararlar almanıza yardımcı olacak, olanak tanıyacak. Daha sağlıklı bir yaşam tarzına geçiş yapmak, çalışma ortamınızı yeniden yapılandırmak veya verimliliğinizi artıracak küçük adımlar atmak bu dönemde çok etkili olabilir. Yeni ay fiziksel ve zihinsel olarak daha dengeli hissetmeniz adına size fırsatlar sunuyor sevgili koçlar. Aynı zamanda bu yeni ay bedeninizin ihtiyacını daha dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerektiğini de vurguluyor. Beslenme, uyku, hijyen ya da fiziksel hareketliliğe dair de yeni alışkanlıklar kazanmak için ideal bir zaman dilimindesiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Gündelik yaşamınızda küçük ama düzenli adımlar atarak ilerleyen adımlarla büyük bir fark yaratabilirsiniz. Ancak mükemmelliyetçilikten kaçınarak gerçekçi ve sürdürülebilir planlara yönelmek bu süreci de sizin için daha sağlıklı kılacaktır. Şimdi sevgili koçlar, Ağustos ayının size mesajı ilişkilerde haklılık yerine uyum ararsanız içsel huzura daha kolay ulaşırsınız diyor. Ağustos ayında dikkat etmeniz gereken şeyler ise aşırı tepkilerden, sert yüzleşmelerden ve karşı tarafı suçlamaktan uzak durmalısınız. Dengeyi kaybettiğinizde enerjinizi de boş yere harcamış olacaksınız.
Ağustos ayının
Öne çıkan etkileri sevgili koçlar sizler için ilişkilerde karşılıklı anlayış kurmakta zorlanabilirsiniz ama daha çok uyum sağlama çabası içinde olursanız bu durumu atlatabilirsiniz. Sosyal çevrenizle ilgili gelişmeler öne çıkabilir. Bu gelişmeler sizi bazı kararlardan dönmenizi veya bazı kararları yeniden gözden geçirmenize itebilir. Günlük yaşam düzeninizi yeniden yapılandırma ihtiyacı doğabilir Ağustos ayında. İşlerinizi toparlamak ve sağlığınıza daha fazla özen göstermek isteyebilirsiniz.
istemekle kalmayın, özen gösterin.
Ağustos ayında kendinizi olduğunuz gibi sevin, uyumlanmada güçlü olun, cesaretinizle
Parıldayın.
Dengeyi unutmayın. Kendi isteklerinizle başkalarının beklentileri arasında denge kurmak gerçekten önemli. Sizi ruhen güçlendirecektir bu durum. Videonun başında bazı arkadaşlıklar bitebilir demiştim. Arkadaş çevrenizi de gözden geçirin ve size iyi gelmeyen ortamlardan uzaklaşın ve sizi besleyen dostluklara yönelin ve bu arkadaşlara yer açın. Sağlığınıza yatırım yapın. Yeni ay zamanı özellikle küçük ama etkili bir alışkanlık değişikliği büyük fark yaratacaktır sizde. Cesurca sevin, sevmekten korkmayın. Venüs Aslan'da olduğu için de duygularınızı gizlemeyin, kalbinizi açın.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.